Şimdi motosiklet arka çantasının koşturmacasını yarına bıraktığım için geldim artık sahilde bir iki video çekeyim dedim. Daha sonrasında dün malzeme aldığım yere tekrar uğrayacağım. Yazlık da birkaç malzeme alacağım. Motosiklet malzemesi. Sahilde kumları hissetmelisiniz arkadaşlar yani. Pamuk gibi. Gerçekten harika bir plajı var. Şu dalga seslerine bir bakın. Of, burada bir drone çekimi yapalım da. Araçlarla gelmişler buraya. Arazi aracı ya traktör mü? Traktör lastiğine de çok benziyor. Plaj harika. Yalnız <clears throat> tabii çalı çırpı şey olmuş. Yazın burayı temizlerler mi bilmiyorum. Dalgaların sesine bir kulak verin.